De bana diyorlar ya pislik mafya. Ki AK Parti'nin seçim zamanlarında o dağıttığı kahve var ya.
Evet.
O dağıttığı kahve, hani hepiniz içtiniz ya.
Evet. Ya biz içmedik ama Allah muhafaza. Tabii. Ben hiçbir partiden bir şey içmem, yemem. Teşekkür ederim, almayayım. <laughs> Yok, kalsın. Keyif kahvesi. Ama doğru, dağıttı seçimden önce. Çay maydı dağıtıldı.
Kahve var ya. O dağıttığı kahve, hani hepiniz içtiniz ya. Kahverengi,
CHP çikolatası da yemem ben, yok. <laughs> Jahodis. Jahodis ben. Lan ben yemem. Zorla ağzıma mı sokacağım lan? Yemiyorum, Allah Allah.
koyu kahverengi üzerinde sarı bir şey var böyle, tren vagonu. Tarihi Beyoğlu kuru kahvecisi. Benim de o. Küçük montanlı bir fabrikaydı. La hani ben pislik mafyaydım.
Haydi bakalım. Evet. Parti pislik mafyadan, pislik mafyanın şirketinden neden kahve alıp millete dağıtıyor? Para ödendi mi? Ne ödendi? Ödenmediyse beleşe nasıl alındı? Kahvelerin sahibi benim diyor. Buyurun.
Küçük montanlı bir fabrikaydı. La hani ben pislik mafyaydım. La hani ben pisliktim. Ulan onlarca milyon liralık kahveyi alıp benden siz dağıtmadınız mı her seçimde? Üsküdar iskelesinde, her yerde, her yerde, tüm seçim standartlarında. Lan 1 lira mı verdiniz? Verdiyseniz hani fatura?
Para da yok. Ya da para da var ama fatura yok.
Yazıklar
<laughs> O daha tehlikeli. Şimdi ya beleşe almışlar, <laughs> kandırmışlar ama sonuçta Sedat Peker'den almışlar. Ya da beleşe almamışlar, fatura kesmemişler. O en tehlikelisi.
olsun.
Alo vergi dairesi.
Lan size yazıklar olsun. Ulan düşmanlığınız bile kahpece lan sizi. Ulan adam gibi
Turkish Triangle. Küçük hatırlatma arkadaşlar, bu kanal kitle fonlama ile dönüyor. Lütfen sub olun demiş. <laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Baş tacısın. Evet arkadaşlar, abonelikler iyi biliyorsunuz ucuzladı. 9.90. Destek olmak, emot kullanmak, sohbete katılmak isterseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Devam.
düşmanlık yapın. Ajan ne lan? Ulan bir özür bekledim lan. Benim işim Mehmet Ağar'laydı. Diğerleriyle de olayı buraya siz getirdiniz. Şimdi dönmek yok artık. Artık dönmek yok. Ölmeden size de rahat yok.
Neler nelerden de en içerlediği harbiden ajan kelimesi olmuş.
Metin abiyle Ömer Külünk diye mesela bir yakını var. Nasıl ilişkimiz onu anlatayım. Ya
Murat 1000 bit göndermiş. Murat demiş ki biz kahve alıp para vermedik. Mafyayı dolandırdık. Mafyaya savaş açtık diye açıklama <laughs> yapan. Değil mi? Yani mafyanın da biz para vermedik, dolandırdık. Devletimize beleş kahve sağladık. Yani mafyaya zarar vermiş olduk böylece. İşte üst akıl, 3000 yıllık devlet aklı maşallah.
benim dedi tefeciler dedi
Gelir mi gelir şey der. Biz milyonlarca liralık kahve almadık canım. Kahveyi valizde taşıdık. Poşette taşıdık. Venezuela'ya bu kahveden de götürüldü mü acaba maskeyle beraber? Hı? Adamlar eyvallah maske takacak, sağlığını koruyacak. Bir de o tadı güzel Türk kahvesinden bir çeksin. İkram ikram. Koz yatağına taşındım. Abi ben pislik miyim demiş. <laughs> Estağfurullah.
elinden almış dedi yeğenimin yerini.
Devlet bazen kahve dağıtır.
E dedim Metin abi. İşte o zamanın parası bugünün 1-1,5 milyonu, 300 bin TL o zaman. Dolar üzerinden hesaplayınca bu kadar.
İyi para.
Bir o tefecilerle